Ha, alo.
Ha oğlum gittin mi?
Ha ya beraber görmesinler diye. Erken çıktım ben biraz.
İyi etmişsin, iyi etmişsin. Ben de geliyorum. Ortaklarımız da birazdan orada olur zaten. O zaman görüşürüz. Gülüm hayrola?
Ne yapalım? Komşuluk vazifesi.
Değil mi? <laughs> Değil mi? Şimdi çağırmazsak ayıp olur. <laughs> Bu ne arıyor burada?
Ha, o kahvaltıya gelmiştir ya. Sonuçta girip tutmadığı yer değil demek ki. Ha bu arada mahallede de herkes biliyormuş yıllarca Gülce'ye kol kanat gerdiğini. Ne bakıyorsun öyle ya? Söyledim sana. Onca yıl böyle tek başına mı kalacak bu kadın? Demek ki onun da canına tak etmiş yalnızlık.
Saçmalama.
Bana bak İskender, bu iki oldu. Ayrıca seni ne ilgilendiriyor ya bu kadının ne yapacağı?
Orası benim evim. Öyle elini kolunu sallaya sallaya herkes giremez.
Benim evim mi?
Ali Haydar!
Aa, ne oluyor orada?
Karakolda kuruldu ya, musallat oluyor.
Hayrola? Evin yolunu mu şaşırdın?
Ya İskender sabah sabah hadi dön git Allah aşkına ya.
Yo, ben burada gayet böyle iyiyim.
Ay güzel tamam burada böyle duralım.
Tamam.
Tamam.
Tamam, iyiyim ben böyle. Bence boşuna bekleme. Dön hadi evine. Bak, börek de almışsın. Otur, koy çayını ye.
Ne yapacağım sana mı soracağım?
Bana soracaksın. Çünkü burası benim evim.
Allah Allah. 17 yıldır uğramadığın yer şimdi evin mi oldu?
İçinde benim karım, benim çocuklarım, benim annem olduğu sürece burası hep benim evim.
Senin evin, senin ailen ha? Bir ailenin senin olabilmesi için başlarında durman lazım. Çocuklarına babalık etmiş olman lazım. Hele hele bir kadının senin olması için ona emek vermiş olman lazım. Böyle arkana dönüp gittiğin zaman kimse senin değildir.
Hoş geldin Ali Haydar. Buyur geç, kahvaltı hazır.
Günaydın.
Günaydın.
Bence hiç buyurma. Yakışıyor mu sana? Senin gibi bir kadın el alem ne der diye düşünmeden böyle adamları ailenin içine sokuyorsun.
Başımızın üstünde yerin var. Bak çocuklar da seni görünce çok sevindi.
Hey! Günaydın herkese.
Günaydın.
Börek getirdim.
Ah çok teşekkürler.
Günaydın.
Hadi kızım içeri, içeri. Hadi hadi. Yoluna İskender, hadi yoluna. Sen benim evime girene çıkana karışamazsın.
O iş hiç öyle değil. Sen benim çocuklarımın anasısın.
Şimdi mi aklına geldi benim kim olduğum? Hı?
İskender! Ne oluyor?
Hı? Tam zamanı. Tatlım. Aç kocanı buradan ama. Bak boşta bırakınca kapımda eşinip duruyor.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Yaman?
İyiyim abi. Sen nasılsın?
İyi.
Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gülüm. Bak mesele başka. Tamamen yanlış
Senin gülünü de...
Alo Karga Bey merhaba.
Bakıyorum son hız devam ediyorsun. Her yerde projenin afişleri var.
Değil mi, değil mi? Piyasaya büyük girmek lazım.
İyi. Geliyorum. Yalnız çok vaktim yok. Ne konuşacaksak çabuk konuşalım. Oradasın değil mi?
Oradayım, orada. Yani gelmek üzereyim. Hadi görüşürüz. Ben senin ayağını o evden kesmesini bilirim. Çocuklara sahip çıkıyormuş. Ben onları bir dağıtayım da bakalım o zaman babalarının kapısına mı koşacaksın, Ali Haydar'ın kapısına mı Gülce? Oğlum geç kaldım ya. Geldiler mi?
Ben bilmiyorum ki kim kim, tanımıyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun oğlum? İnsan ortağını tanımaz. Gelmişler işte.
Bunlar mı?
Bunlar tabii. Hadi.
Bak başımıza iş açılmayacak demiştin.
Açılmayacak zaten. Onlar kendilerini temize çıkaracak, biz paramıza bakacağız. Hadi, hadi. Hadi oğlum.
İnşallah.
İyi günler beyler. İyi günler. <laughs>
Geç kaldın.
Anca işte trafik tanıştırayım. Finans danışmanımız Ferman. En büyük oğlum.
Sende de oğul çok tabii İskender.
Geniş aile güzeldir. <laughs> Gel oğlum.
Akıllı çocuk yok mu bu işte?
Yok yok. Bu işte Devran'a hiç gerek yok. Ferman bize yeter de artar bile. Siz bu akşam protokoldeki yerinizi alın yeter.
Bitti yani her şey öyle mi?
Ya vitrini kurmak en kolay. Temel atma fotoğrafı çek iki tane. <laughs> Sonra bilgisayarda bunları parlat. Alla pulla. Bas broşüre. Ver kuryeye. Yatırımcısından tut. En dar gelirli esnafına kadar herkese dağıt. Sonra da bize emlak piyasasına altın harflerle adımızı yazmak kalsın. Sözleşme de hazır. İsterseniz avukatlarınıza da kontrol ettirebilirsiniz ama işi resmiyete dökmekte fayda var. Sonuçta siz de orada benim yasal proje ortağım olarak halkın karşısına çıkacaksınız. Yani her şeyi kitabına uydurmakta fayda var. Ceylan. Hayallerimizin gerçekleşmesine çok az kaldı. Her şey tam istediğiniz gibi olacak. Çünkü bu akşamdan itibaren kendi geleceğimizi kendi ellerimizle inşa edeceğiz. Çünkü biz en iyisini istiyoruz. Kendimiz için değil, en başından ailemiz için istiyoruz.
Ferman abim nerede?
Ne bileyim lan ben.
Aman.
Bugün sizlere sunduğumuz proje 10 yılın değil, 100 yılın.
Bozuk da biraz bana.
Peki bu başka oturacak yer bulamadım koskoca salonda. Hani yine dibinde ya.
Yer değiştirelim gülüm. Sen geç buraya ha? Saç saça baş başa.
Yani istersen bir dene.
Biz sizi sadece ev sahibi yapmıyoruz. Bir ömürlük yatırım sunuyoruz.
Çok affedersin. Anca hazırlandım. Kuaförde çok sıra vardı.
Yok, sorun yok.
Yani ben sonuçta seni mahcup etmek istemem. Ailen falan da burada olduğu için. Yani özendim biraz. Nasıl? Güzel olmuş muyum?
Çok güzel. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Yani sen öyle diyorsan olmuştur.
Ben öyle dedim.
Herhalde.
Çok güzel.
Buradan mı gidiyoruz?
Ha?
Ferman.
Ha.
Affedersin, ben heyecanlandım da biraz.
Hayır, yok. Ben yanındayım.
Yavrularımız için sıcacık bir yuva.
Yavrularımız diyor ya. Yavrularımız diyor.
Çünkü ailemiz her şeyin en iyisini hak ediyor. Şimdi sizlere hayal ettiğiniz evleri göstereceğim.
Şuna bak ya.
100 yılın projesi.
Hoş geldin oğlum.
Türk hamamından saunasına, yüzme havuzlarından oyun bahçelerine, güvenlikli yürüyüş
Kız da takmış koluna. Yani böyle cebini doldurdun mu herkes böyle Nemrut'a bakıyor işte.
Aşk işte.
parkurlarından spor merkezlerine her şey.
Aşkım.
Ama her şey sizler için düşünüldü.
Pişt. Abimin sevgilisi mi varmış?
Ne bileyim oğlum, yenge mi yani?
Herhalde. Baksana. Bu güzel haberin şerefine yine barıştık mı çak? Oh.
Abi ne yakışıklı olmuşsun ya.
Annen mi? Adı neydi?
Gülce.
Gülce teyzeciğim. Merhaba Azra ben.
Merhaba kızım, merhaba. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Bugün sizlere sunduğumuz proje 100 yılın projesi. Kâr amacı gütmeden kendi geleceğimizi kendi ellerimizle inşa edeceğiz.
Bekle sen bekle.
Hazırsın değil mi kardeşim?
Hı. Hazırım kardeşim.
Ama önce sizlere yatırım ortaklarımızı takdim etmek istiyorum. Ülkemizin en güvenilir inşaat şirketlerinden birinin sahibi Hakim Nalkoparan ve değerli iş insanı Yusuf Nalkoparan. Alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Bizi niye çağırdın ki?
Ne kadar görünürsen o kadar temizsin. Yusuf hadi. Vitrinlere çıkma sırası sende.
Bir kuvvetli alkış daha lütfen. Huzurlarınızda kendilerine bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kâr amacı gütmeden halkımızın refahı için çalışan çok az sayıda iş insanı var. Teşekkürler.
Başlatayım.
Ama bitmedi. Benim de bir kişisel teşekkürüm var. Biricik oğluma. En büyük alkışı onun için rica edeceğim. O pek istemese de ben onunla ne kadar gurur duyduğumu sizinle paylaşmak istiyorum. Ve huzurlarınızda Ferman Karan.
Ferman.
Oğlum.
Baban seni çağırıyor.
Oğlum, sen olmasan ben bunları başaramazdım. Hadi gel yanımda yerini al.
Bütün bu alkışlar sana. Ne kadar değer veriyor sana. Çok gurur verici.
Ferman. Ferman.
Abi yapma. Ona güvenme.
Nasıl olur? Nasıl olur ya? Nasıl olur?
Oğlum Ferman, gururum, aynı zamanda şirketimizin proje koordinatörü, finans konusunda bir deha. Ona bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ ol oğlum, iyi ki varsın. <laughs>
Evet, teşekkür ederim. Bu fırsatı bana verdiği için babama.
Babama.
Sen söyle genç Karan, sıra sende. Bu kadar çok sevip bu kadar büyük bir ihanete uğramak nasıl bir his?
Bundan sonra hep birlikte çok kazanacağız. Çünkü biz bugünden sonra çok büyük bir aileyiz.
Babaanne, hadi otur. Babaanne, babaanne hadi.
Ailemizin mutluluğu için, ailemizi her şeyden korumak için çok çalışacağız. Hep birlikte çalışacağız. Başta canla başla çalışan oğluma ve tabii ki bu hayalin gerçekleşmesinde katkı sağlayan değerli iş insanlarına çok teşekkür ediyorum.
Sakın bir şey yapma. Her şey iptal.
Allah kahretsin.
Patlatmadı bunu.
Abisi oradayken nasıl yapsın oğlum? İskender gene kendini kurtarmanın bir yolunu buldu.
Doğru, doğru.
Ama asıl alkışlar size. Biz sizin sayenizde var oluyoruz. Biz sizin bize olan güveniniz, inancınız sayesinde varız. O yüzden en büyük alkış aslında size, sizi ayakta alkışlıyorum.
Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya.
Hep birlikte yükseleceğiz. Yükselişimizin önünde kimse duramayacak. Çünkü biz büyük bir aileyiz.
Oğlum tamam sakinleş.
Devran'ım bunu sen de düşünemezdin tamam.
Şu ortaklığa bir son verelim diyorum ha. Sen pek sevmiyorsun bu işleri. Ben seni azat ediyorum.
Karganın önüne atacak başka birini buldun yani.
Buldum. Ben de alasından, kafası senin gibi çalışmıyor ama muhasebeden anlıyor.
Muhasebeden anlıyor.
Oğlum! Oğlum!
Anne gel.
Oğlum!
Bu neydi lan şimdi?
Tamam.
Devran! Bu neydi oğlum?
Yaman tamam. Yaman tamam.
Ay tamam, sakin.
Ya bağırışmayın sokak ortasında. Evladıdır nihayet.
Ne oldu? Babaanne yapma. Yapma şu an yapma bir dur.
Tamam sustum.
Oğlum ne olacak? Ferman ne olacak?
Çıksın, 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 çıksın.
Tamam çıkmayacak. Perde üstüne kapandı çıkmayacak dur. Tamam. Tamam.
Odama gidecek tabii. Ne huyudur bilmiyor musun?
Devran o bilirsin az solist gibidir en son çıkar. Bekler herkesin çıkmasını.
Ne yapacağız?
Tamam gel bekleyeceğiz gel. Otoparkta bekleyelim gel. Gelin be.
Hadi gel anne.
Nereye gidiyoruz?
Oğlumu ona bırakmam anne.
Aç şunu be.
<laughs> Vallahi daha iyi geçemezdi ama. <laughs>
Vallahi bu kadarını beklemezdim. Yalan yok.
Aa, daha dur, bu başlangıç, daha yolumuz uzun değil mi? Sırtımız yere gelmeyecek oğlum seninle. <laughs>
Hani beni söylemeyecektin?
Söylesem gelmezdin ki. Ya ben seni öyle kıyıda köşede ezik müzik bırakır mıyım? Senin kıymetin cümle aleme duyurmaz mıyım? <laughs>
Ferman. Merhaba.
Merhaba.
Ben çıkmanı bekledim ama sizin işiniz var sanırım. Ben gideyim.
Aa, olmaz, sen de geleceksin. Bu akşam büyük akşam kutlama yapacağız.
Ben rahatsız etmeseydim sizi.
Katiyen olmaz. Katiyen. Hadi, hadi kebaplar soğuyacak. Hadi.
Gel tabii ya. Gel. Gel.
Gülüm benim, gülüm. <laughs> Timuçin sen yengenin kapısını aç oğlum.
Hay hay İskender Bey.
Sonra da içeriği bağla, tamam mı?
Tamamdır İskender Bey. Buyur yenge.
Orada görüşürüz. Oğlum gel.
Azra geç şöyle.
Abi.
Buyurun.
Hadi oğlum.
Ferman? Ne oldu?
Hadi oğlum. Yok bir şey.
Ferman!
Dur.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Ferman!
Tamam.
Nasıl gider ya? Nasıl gider? Nasıl gider?
Dayıcığım.
Devran.
Annemleri eve bırakın.
Tamam. Ben büyük taksi bulup geliyorum.
Devran. Devran bak.
Eve dönün dedim. Esra.
Devran! Devran!
Nereye gideceklerini biliyor musun?
Bilmiyorum.
O zaman bas.